Metaf alanı yavaş yavaş dolmaya başladı. Bugün gimbal'la çekim yapıyorum. İnşallah güvenlik güçlere karşı karşıya gelmem. Çünkü telefon harici çekim yapıldığı zaman müdahale edebiliyorlar anlamsız bir şekilde. O yüzden bazı arkadaşlar şu üç dört gündür çektiğim, özellikle yakından çektiğim videolarda fazla sarsıntı olduğundan bahsetmiş. Ben de bunlardan memnun değilim ama gimbal'la özellikle birkaç noktada uyarı yedim. Hatta muhalefet cezası olarak da bin riyal cezası var. O yüzden polisle de karşı karşıya gelmek istemiyorum. Anlayışlı davrananlar var, seslenmiyorlar. Ama bazen anlayışsız birine denk geldiği zaman o yüzden sıkıntı oluyor. Kabe içerisindeki görüntülerde sarsıntılardan dolayı şimdiden kusura bakmayın. Yani dediğim gibi elde olmayan sebeplerden dolayı mecburen elimde telefon, bir de tavaf alanında kalabalık, bazı noktalarda Hacer-i Esved'e yaklaşınca ister istemez itişmeler ve kakışmalar oluyor. Bazı kardeşlerimiz tavaf noktasında acele ediyorlar. Yine birçok kimse Hacer-i Esved hizasında bolca dua etmek, mültezem karşısında bolca dua etmek için duraksıyor. Arkadan da ister istemez yığılmalar olunca e, titreşimler oluşuyor. Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber. Allahumma imanen bike ve tasdikan bi kitabik ve vefaen bi ahdik ve ittiba'an li sünneti nebiyyik ve habibike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet, Hacer-ül Esved hizasından biliyorsunuz tavafa başlanıyor. Orası Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in Kabe'yi inşa ettikten sonra tavafın başlangıcını simgelemek üzere Ebu, yakındaki Ebu Kubeys Dağı'ndan veyahut da cennetten indirildiğine inanan Hacer-ül Esved taşının olduğu yer tavafın başlangıç noktası. Orada eğer mümkünse istilam ediyoruz ki elimizle Hacer-ül Esved'e dokunuyoruz veya öpüyoruz. O da mümkün olmadığı takdirde uzaktan bugünkü gibi selamlamak zorunda kalıyoruz. Üç defa Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber deyip tavafa başlıyoruz. Daha sonra makamı İbrahim'e geldiğimiz zaman Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyup Rükn-i İraki'ye doğru gelirken Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Yine devam ederken La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Burada tabii ki bildiğimiz duaları da okuyabiliriz. Elimizdeki kitapçıklardan, Peygamber Efendimiz'den gelen duaları da okuyabiliriz. Kendimizi Cenab-ı Allah'ın karşısında kimse yokmuş gibi hissederek, zaten kimse yok. Burası Allah'ın evi, Beytullah. Ondan dolayı elimizi, gönlümüzü, dilimizi vesaire azalarımızı Cenab-ı Allah'a açarak istek ve arzularımızı vasıtasız bir şekilde iletmeye devam ediyoruz. Dua biliyorsunuz kişinin Allah'la aracısız bağ kurmasıdır. Namazın bir başka anlamı da salattır. O da dua demektir. Dolayısıyla bizler Cenab-ı Allah ancak dua yoluyla iletişim kurabiliyoruz. Ellerimizi açarak gizliden yalvarıp yakararak günahlarımızın bağışlanması noktasında, istek ve arzularımızın gerçekleşmesi noktasında Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz. Tabii ki duadaki dikkat etmemiz gereken nokta bağırmadan, çağırmadan, kendimizin Allah'ın karşısında aciz bir varlık olduğumuzu hissederek başımız öne eğik bir şekilde duamızı yapacağız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve ağzımızdan dökülen kelimelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah'tan her ne istiyorsak bunun bizim için hayır olması için dua edeceğiz. İş mi istiyoruz? İşimiz için, bizim için hayırlı olmasını isteyeceğiz. Eş mi istiyoruz? Bunun bizim için hayırlı olmasını isteyeceğiz. Evlat mı istiyoruz? Bunun bizim için hayırlı olması için dua edeceğiz. Yani ne tür istek ve arzularımız varsa Cenab-ı Allah'tan her istediğimiz hayır olacak. Yoksa bazen dilimizden ne çıktığına dikkat etmiyoruz. Hastalığımızdan dolayı, sıkıntımızdan dolayı, derdimizden dolayı, evlenememekten dolayı, işlerimizin doğru dürüst gitmemesinden dolayı, evlat hasreti çekmemizden dolayı bazen farklı dualar edebiliyoruz. Bu da bizim imtihanımıza vesile olabiliyor. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Hazreti İbrahim'in imtihanı Hazreti İsmail'di. Hazreti Nuh'un imtihanı eşi ve oğullarıydı. Hazreti Yunus'un imtihanı kavmine yıllarca tebliğde bulunmasına rağmen çok az sayıda kimsenin tebliğ kabul edip iman etmesi ve bunun sonucunda Yunus peygamberin görevi bir anlık bırakarak Cenab-ı Allah'ın izni almadan terk etmesi ve bunun sonucunda vücudunun her tarafının yara bere ve hastalıklar içerisinde kalıp daha sonra yaptığına pişman olup tevbe istiğfar etmesiyle sonuçlanan bir şeydi. Dolayısıyla hepimizin imtihanı farklıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabik ve vefaen bi ahdik ve ittiba'an li sünneti nebiyyik ve habibike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabah ve akşam şu duayı yapardı. Allah'ım dünya ve ahirette senden afiyet dilerim. Allah'ım dinim, dünyam, ailem ve malımla ilgili hususlarda senden af, bereket ve afiyet dilerim. Allah'ım kusurlarımı ört ve beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek musibetlere karşı koru. Altımdan gelecek ani bir felaketten senin azametine sığınırım. Allah'ım ey alemlerin Rabbi olan Rabbim, ey sevgiyi sevgiyle var eden, ey seven, sevdiren ve sevindiren, ey rahmetin sonsuz kaynağı, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey gönüllerin mutlak hakimi. Elimizi sana açtık, gönlümüzü sana sunduk. Bizi kovmaz diye kapına geldik. Affı boldur diye affına geldik. Tuttuk günahımızdan yüzümüze perde. Kulluk edemedik, lütfuna geldik. Ey varlığı sevgi olan, ey sevginin sonsuz kaynağı. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Allah'ım yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Allah'ım bize Hazreti Adem'in tevbesinden, Hazreti Nuh'un direncinden ver. Hazreti İbrahim'in imanından, Hazreti İsmail'in teslimiyetinden ver. Hazreti Yakup'un dirayetinden, Hazreti Yusuf'un iffetinden ver. Hazreti Musa'nın celadetinden, Hazreti Harun'un sadakatinden ver. Hazreti Davud'un emekçiliğinden, Hazreti Süleyman'ın gayretinden ver. Hazreti Eyyub'un sabrından, Hazreti Lokman'ın hikmetinden ver. Hazreti Meryem'in adanmışlığından, Hazreti İsa'nın safiyetinden ver. Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini ver ya Rabbi. Allah'ım bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin. Bizleri affeyle. Ya ilahi, ya Rabbi, biz Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayırlı şeyleri istiyoruz. Onun sana sığındığı bütün kötü işlerden sana sığınıyoruz. Yardım ancak senden beklenir ve dünya ve ahirette istenilen şeye ulaştıracak olan sensin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Ya hafiyel eldafi neccina mimma nekhafu. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve'd-din. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel envat. İnneke semi'un garibun mücibud davat. Ya Rabbel alemin.
Videolara yorum yapan kardeşlerimiz özel duada bulunuyorlar. Manisa'dan, Konya'dan ve yurdumuzun değişik bölgelerinden istek ve arzularının gerçekleşmesi noktasında yardım ve talep ve dua isteyen kardeşlerimiz var. Tek tek burada hepinizin ismini zikretmem mümkün değil. Hepinizden Allah razı olsun. Ben bir aracıyım. Bu görüntüleri siz gönül dostlarına aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Başka da hiçbir amacım yok. Rabbim bizleri her türlü gösterişten, riyadan, kötü amelden korusun, kollasın, muhafaza eylesin. Yanlış anlaşılmaktan ve yanlış işlere düşmekten Allah'a sığınırım. İşlerinin yolunda gitmeyip de sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimizin işlerinin tekrar yoluna girmesi ve hayırlı bir şekilde işlerine devam edebilmeleri noktalarında dua istekleri var. O iş kardeşlerimize Rabbim hayırlı ve bereketli işler versin. Sıkıntılarına bir an önce derman olsun. Hem kendilerine hem de ailelerine helal ve güzel rızıklar ihsan eylesin inşallah. Önümüzde sınavlar var, sınav süreçleri var. Hem ortaokullarda, hem liselerde, hem hayatın farklı alanlarında sınavlara hazırlanan kardeşlerimiz var. Onlara da Rabbim zihin açıklığı versin. Emeklerinin karşılığını gönüllerde olanı kendilerine nasip eylesin inşallah. Emek bizden, gayret bizden, tevekkül bizden, gerisi Cenab-ı Allah'tan. Bizler gerekli gayreti, çabayı gösterdiğimiz zaman Cenab-ı Allah bizim için hayır neyse onu bize murad edecektir. O isteği bizim için gerçekleştirecektir. Sizin için hayır bildiğiniz şeyde şer vardır diyor Resulullah. O yüzden bazen istek ve arzularımız gerçekleşmeyebilir. Bize göre gerçekleşmeyebilir. Ama Cenab-ı Allah ondan daha güzelini, daha iyisini bize nasip edebilir. Biz bunun o anlık farkına varamayız. O istediğimiz emele, hedefe, isteğe, arzuya ulaşamadığımız zaman Cenab-ı Allah neden benim dualarımı kabul etmiyor, neden benim sıkıntılarımı görmüyor gibi bazen şikayetvari sözlerde bulunabiliyoruz. Biz yapıp ettiklerimizde meleklerin üstüne çıkabilen bir varlıkken yapıp ettiklerimizde esfeli safiliğin olan şeytana pabucunu ters giren, ters giydiren de bir varlığız. O yüzden dilimizden neyin çıktığına çok dikkat etmemiz gerekiyor. İltica makamı, sığınma makamı Cenab-ı Allah duaların kabul edildiği bir vakte denk geldiği zaman bu bizim için istenmeyen sonuçlara, sıkıntılı anlara sebep olabilir. Tabii ki hayat imtihan dünyası. Cenab-ı Allah bir şekilde bizi deniyor ve sınıyor. Bizleri ve cinleri ancak kendisine ibadet etsinler diye yarattı. Dolayısıyla hepimizin imtihanı farklı.
Hastalıktan dolayı imtihanımız olacak, açlıktan dolayı imtihanımız olacak, korkudan dolayı imtihanımız olacak, canımızdan dolayı imtihanımız olacak, malımızdan dolayı imtihanımız olacak, evlatlarımızdan dolayı imtihanımız olacak vesaire. Hepimizin imtihanı farklı ve biz hiç kimseye gücünün üstünde yük yüklemeyiz diyor Rabbim. Her gün biliyorsunuz Bakara suresinin son ayetlerini yatsı namazından sonra Amener Resulü diye başlayan ayetlerde orada okuyoruz. Dolayısıyla orada da aynı şekilde dua ediyoruz. Rabbim bize gücümüzün, gücümüzün üstünde yük yükleme diye. Buradan herkese dediğim gibi genel dua etmiş olalım. Evlenme isteği arzusunda olup da kısmetin açılmasını bekleyen, evlatlarının hayırlı bir eşle bir yuva kurmasını isteyen kardeşlerimize bu noktada Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. İşleri noktasında hayır ve bereket isteyen, sıkıntılarına derman olmak isteyen kardeşlerimizin de Rabbim sıkıntılarına derman olup bir an önce işlerini yoluna koysun. Sınavlar noktasında da kardeşlerimize Allah zihin açıklığı versin. İstek ve arzularını gerçekleştirmeler noktalarında onlara güç, kuvvet versin diyelim. Yine ailelerimize huzur, saadet ihsan eylesin. Bizi hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa eriştirdiği kullar arasına eriştirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve qina azaben nar. Bu duayı her zaman okuyoruz. Rükn-i Yemani'de selamlarken Peygamber Efendimiz bu duayı okumuştur Hacer-ül Esved'e kadar. Aynen az önce yaptığım Türkçe karşılığı Rabbimiz bize hem bu dünyada hem de ahirette güzellikler ver, bizi cehennem azabından koru diye sürekli olarak namazlarımızda dua ediyoruz. Bu duayı dilimizden düşürmememizi istiyor Cenab-ı Allah. Ayet-i kerimede de aynı şekilde Rabbena duasının birinci kısmı Bakara suresinde aynen yer alıyor. Peygamber Efendimizin de çok sık dualarında yer verdiği dualardan bir tanesi Rabbena duası. Yine diğer tarafta Rabbena firli, Rabbim beni bağışla, veli valideyye, annemi bağışla, anne babamı bağışla, velil müminine, bütün müminleri bağışla, yevme yekumul hisab, kıyamet gününde bizleri koru diye dua ediyoruz. Sonrasına eşimiz ve çocuklarımızı da katarak dua edebiliriz. Dediğim gibi duanın tek bir şekli yok. Herkes kendi istek ve arzusuna göre dualarını yapabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Kısa bir dua daha yapalım. İnşallah ben umreme devam edeyim. Bir sonraki alanda çekimlere kaldığımız yerden devam ederiz. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Allah'ım sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım bizi bu dünyada şehadet ve imanla çıkar. Ey Allah'ım bize nur ver, nurumuzu artır, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Ya Rabbi mal verdiğinde saadet ver, kuvvet verdiğinde akıl da ver, tevazu verdiğinde izzet de ver, iktidar verdiğinde basiret de ver, bela verdiğinde iman da ver, nimet verdiğinde şükür de ver, güzellik verdiğinde iffet de ver, cesaret verdiğinde insaf da ver, zorluk verdiğinde sabır da ver Allah'ım. Allah'ım dalalete, sapkınlığa uğratmaktan ve dalalete sapkınlığa uğratılmaktan sana sığınırım. Cahillik etmekten ve cahillerle karşılaşmaktan sana sığınırız. Haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırız. Lütfunu bizimle beraber kıl ve muhafazanı bizden eksik etme ya Rabbi. Allah'ım nimetinin zevalinden, yok olmasından, verdiğin afiyetin gidivermesinden, musibetinin birdenbire gelmesinden, bütün gazabından sana sığınıyoruz. Ey gökleri ve yeri yaratan Rabbimiz, bizi Müslüman olarak yaşat, canımızı Müslüman olarak al. Bizi salih kulların arasına kat. Allah'ım hemen gelen ve sonra gelecek, bildiğimiz ve bilmediğimiz hayırların hepsini senden istiyoruz. Nail eyle. Hemen gelen ve sonra gelecek, bildiğimiz, bilmediğimiz şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Allah'ım bize senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini nasip et. Bizi batıldan hakka ilet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi ölümden ebediye, ebediyete ulaştır. Allah'ım biz senden razı, sen de bizden razı olarak canımızı al. Ya Rab, bizi kaderine razı olan, rızkına şükreden kullarından eyle. Ey Rabbimiz, bize nefisler, biz nefislerimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve merhamet etmezsen, muhakkak ki biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Affeyle ya Rab, affeyle ya Rab, affeyle ya Rab. Ya Rab, bizi razı olduğun işlerle meşgul eyle. Yalnız sana muhtaç eyle, muhtacına muhtaç eyleme. Halimizi en güzel hal ile hallendir. Ey Rabbimiz, bize güç yetiremeyeceğimiz şeyleri yükleme.
Allah'ım, Kur'an'ı sen hak olarak indirdin. O da hak olarak indi. Kur'an'a rağbetimizi artır. Onu gözümüze nur, gönlümüze şifa eyle. Onunla dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar ya rabbel alemin. Rabbena gfir lena ve li validina ve li zevceti ve li evladi yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Rabbim ve istek ve arzularınızı Kabe'de yapılan dualar hürmetine kabul eylesin. Umduklarınızdan nail, korktuklarınızdan emin eylesin. Allah'a emanet olun.